Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, şirin mi şirin bir köyde güzel bir kız yaşarmış. Köydeki herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Çünkü annesinin ona diktiği kırmızı başlığı hiç çıkarmazmış. Bir bahar sabahı annesi ona büyük annesine götürmesi için bir yemek sepeti hazırlamış.
Canım kızım, büyükannen çok hasta. Bu yemekleri ona götürür müsün? Götürürüm elbette anneciğim.
Yola çıkmadan evvel annesi onu sakın ormandaki patikadan ayrılma, yabancılarla da konuşma diye uyarmış. Kırmızı başlıklı kız mutlulukla yola koyulmuş. Kuşların cıvıltısı eşliğinde ormanda yürümeye başlamış. Tabii annesinin uyarılarını da çoktan unutmuş.
Günaydın.
Günaydın küçük kız, böyle nereye gidiyorsun?
Büyükannem çok hasta, ona yemek götürüyorum.
Bak şurada ne güzel çiçekler var. Büyükannene biraz çiçek götürürsen çok sevinir. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplarken kurt hızlıca onun yanından ayrılmış. Büyükannenin evine varıp kapıyı çalmış, içeri girer girmez zavallı hasta büyükanneyi bir lokmada yutuvermiş. Sonra onun geceliğini giyip başlığını takıp yatağına yatmış ve kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Az sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş ama büyükannesi her zamankinden farklı görünüyormuş.
Büyükanne, kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için yavrucuğum.
Peki gözlerin neden bu kadar iriler?
Seni daha iyi görebilmek için güzel kızım. Şimdi yakaladım seni.
Peki ağzın neden bu kadar kocaman büyükanne?
Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs> İşte sonunda seni köşeye sıkıştırdım hain kurt. Oduncu durumu hemen anlamış ve kurdun karnını kesip açmış. Büyük anneyi kurdun karnından sağ salim çıkarmış. O günden sonra orman yine eski huzurlu günlerine dönmüş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri anlatana, biri de masal kavanozundaki kahramanlara.